Allahu diyen, tende canım, canda cananımdır Allahu diyen. Dide sırrın, serde sübhanımdır Allahu diyen. Desti kudretle yazılmış yüzüne ayatı hak, gönlümün tahtında sultanımdır Allahu diyen. Cümle azadan gelir zikri emel, enel hak haresi, cisim içinde zar-ı efkanımdır Allahu diyen. Geceler ta subuh olunca inletir bu dert beni. Derdimin içinde dermanımdır Allahu diyen. Yere göğe sığmayan bir müminin kalbindedir. Katremin içinde ummanımdır Allahu diyen. Kisve-i tenden muarra seyreder bu gökleri, çark uran abdalı uryanımdır Allahu diyen. Her kişiye kendinden akrab olan dost zatıdır. Ey Niyazi, dilde mihmanımdır Allahu diyen.